Kirli vardı vardı bak, önce ateşi sürdü. Arkasından kirli gelecek şimdi bak. Çok çakal. Yani ben gelmedim sonra diyor kapı açıktı diyor, ben girdim buyur. İti an çomağı hazırla. Ne var? He? Ne var? Ne oldu? Ne oldu? Başını ağzına çıktı. Bırakın lan. Bir iki dakika kafamı dinleyeyim lan. Herkes içeri, içeri, çabuk, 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 içeri, çabuk, çabuk, babasının ağzına çıkıyor. Hadi, çabuk, çabuk, çabuk. İş şöyle eşek senin. Oğlum düşme lan bu salakanın tuzağına düşme lan. Bak böyle bak bak, aval aval bakma. Kapıyı açtırıyorsun, geliyor. Daha iki dakika otur şuraya. Bak, ağza bak. Vallahi ya, gelip şöyle kafamı dinleyeyim iki dakika şöyle oturayım diyorum. Kapının bir saattir var ya. Babam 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 babam. Geldik bir türlü.